Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle birlikteyiz. Evet, çok kolay ve gösterişli olan modelimizi yapmak için hemen başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Evet, modelimiz için hemen az sayıda bir ilmek atalım şişimize. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet. Hemen bir sıra ters, bir sıra düz öreceğim. Yapmak istediğiniz lastiği altına yapacaksınız. Ondan sonrasında modelini kurma, kurmanız gerekiyor. Şu anda ben sadece göstermek için iki sıra haroşa yapacağım lastik olarak. Fakat siz istediğiniz lastik türünü seçebilirsiniz. Bu model için en güzel bir ters bir düz olan lastiğimiz çok güzel duracaktır arkadaşlar. Yani küçük bir tavsiye tabii ki, kendiniz bilirsiniz nasıl bir şey yapmak istediğinize bağlı. Nasıl lastik kullanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz tabii ki. Bir sıra daha yapacağım haroşa. Çünkü burası başlangıç olduğu için genellikle burası çok hoş durmaz. Örgümüzün yüzünü kullanmak için diğer tarafı tercih ediyorum ben. Modelin ön yüzü olarak, ilk kurulum olarak öbür tarafını tercih ediyorum. Burada ben sevmiyorum burasını, hoş durmuyor çünkü. Evet, burası arkası. Hemen önüne geçelim. Kenardan ilk ilmeğimizi boşalıyoruz arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Yanından bir tane düz ilmek yaptım. Şişimin üzerine doladım. İkisini bir aldım.
Şişimin içinden çıkartmadan hemen bir zincir çektim, bıraktım. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeğimi bir arada çıkarttım. İki ilmeğimi bir arada çıkartmadan önce bir tane zincir çekiyorum ve öyle bırakıyorum ilmeklerimi. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeği bir arada aldım. Çıkartmadan bir zincir çektim. Daha sonrasında ilmeklerimi bıraktım. Şişin üzerine doladım. İki ilmeğimi bir arada çıkartmadan iki ilmeğin arasından ipimi çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bırakıyorum. Şişimin üzerine bir, bir defa ip doladım. İki ilmeğin içinden şişlerimi geçirdim. Sol taraftaki şişimden ilmeklerimi bırakmadan bir zincir çekip ilmeklerimi bırakıyorum. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeği bir arada aldım. Şişimden çıkartmadan hemen bir zincir çektim. Şişimin üzerine doladım ve ilmeklerimi bıraktım. Şişimin üzerine doladım ve bıraktım. İki ilmeği bir arada aldım. Çıkartmadan önce bir zincir çektim. Şişimin üzerine ipimi doladım ve iki ilmeği bıraktım. Geride kalan iki tane ilmeğimi ise düz ördüm arkadaşlar. Modelimizin kurulumunu yaptık şu anda. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İpimiz kendi önümüzde olacak. İpimizi kendi önümüze alarak ters örüyoruz. Son iki ilmeğim ters ördüm ve bitirdim. Burası da modelimizin arka yüzü. Hemen ön yüzüne geçelim. Kenardaki ilk ilmeğimizi aldık. Yanındakini ördük. Yanındaki ilk ilmeğimi ördüm. Hemen bakın burada dolamıştım ama bunu diğerleriyle birlikte örüyorum. Hemen üçüncü ilmeğimden sonrasını ikisini bir arada aldım. Bir zincir dol, bir zincir çektim. Şişimin üzerine doladım ve iki tane ilmeğimi boşa çıkarttım. Bir dolayıp bir sabit olan ilmeğimin ikisini birden ördüm. Şişlerimden çıkartmadan bir zincir çektim. Şişimin üzerine doladım ve ikisini bıraktım. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Doladım ve bıraktım.
Zincirimi çektim, doladım ve bıraktım. Kenardaki iki tane ilmeğimi örüyorum. Evet, bakın modelimiz kendini göstermeye başladı. Hemen ilk iki sırada, üç sırada. Modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Hemen ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters yapacağız. Arka yüzünden. Evet. Modelimizin ön yüzündeyiz yine. Kenardaki ilmeğimi boşaldım. Yanındakini ördüm. Hemen şişimin üzerine doladım. Ve iki ilmeğimi bir arada çıkartıyorum. Çıkartmadan önce bakın ilmeğimi çıkarttım ama sol taraftaki şişimden çıkartmadan içinden çıkarttığım ipimden, ilmeğimden bir tane zincir çekiyorum. Ve daha sonrasında ikisini bir arada bırakıyorum. Şişimin üzerine doladım. İkisini bir arada topladım. Şişlerimden çıkartmıyorum. Diğerinden bir tane zincir çıkartıyoruz. Ve doladık. Diğer ilmekleri boşa çıkarttık. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Hemen modelimi göstermek istiyorum. Bu şekilde çok güzel duruyor. Ajurlu, son derece güzel, kibar, yazlık yeleklerde muntazam güzel duracaktır. Yapılışı bir o kadar kolay arkadaşlar, görünüşü bir o kadar güzel. Hepinize tavsiye ederim. Evet, modelin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Modelimizin arkadan görünümü ise bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı biraz önce de söylemiştim, çok kolay. Görünüşü de bir o kadar güzel demiştim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. Böyle. Bakın tiril tiril, çok güzel. Yazlık e, kıyafetlerimizde çok güzel olacak bir model. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.